Geleli kebabı yapacağız.
Evet.
Ee, ilk etapta malzeme listesini sayarken siz de doğrama işlemlerine başlayabilirsiniz.
Tabii ki.
dört beş adet patlıcanımız var ama burada patlıcan heh, geliyor. <laughs> altı yüz gram kuzu kuş e, kuzu etimiz var kuşbaşı olarak.
Ben bir tencere alayım. Önce eti soteleyeceğim.
elli gram e, kuyruk yağı kullanacağız. bir adet kuru soğan, e, dört adet yeşil biber, üç adet domates, iki diş sarımsak, iki yemek kaşığı da tereyağı.
Aynen. <laughs> Bu şekilde.
Efendim.
Öncelikle etimizi şey yapacağız. E, mühürleyeceğiz. Yağını eritip sonra etini bırakıp bir mühürleme yapıp kapağını kapatıp
Tamam. Malatya'ya gidiyoruz efendim. Ekranlarını yeni açan kıymetli izleyicilerimiz için bugün e, mübarek cuma.
şöyle
Önce cumamız mübarek olsun.
şöyle şu kadarcık kuyruk yağımız var.
Evet, kuyruk yağımızı.
Aslında ben bunu birazcık daha incelteyim ki içerisinde almayalım.
Tabii tabii.
Hani şey olmasın.
Tabii tabii daha rahat olur.
Aynen aynen.
E, geleli kebabı yapıyoruz. Malatya yöresinin eşsiz lezzetlerini bugün e, hazırlayacağız.
Evet. Ben elimi bir suya tutmak istiyorum hemen.
Tabii.
Melahat'cığım ben bunları soyuyorum ama soymalı mıydım?
Aynen aynen soyulacak.
Heh. Az daha yüksek şey Faysal'ın gazıyla bir şarkıyla girecektim Nermin.
Ne?
<laughs> Malatya diye şarkı söyleyecektim.
Ha, Malatya bulunmaz eşi.
Bu karga sesimle. Vallahi az daha giriyordum.
Şöyle kuyruk yağımı birazcık incelteceğim ki içerisinden almayayım.
Şöyle, evet. Hı hı.
Sevmeyenler piştikten sonra süzüp e, üzerinin içerisindeki kırdağını alabilirler.
Hı hı.
Ama ben böyle minik minik doğrayıp etle birlikte piştiği zaman lezzet veriyor zaten.
Evet.
Şu şekilde.
Ee, şef dedi Serpil Hanım.
Evet.
Evet.
Ee, nerede şeflik yapıyoruz?
Ben e, en son isim verilmiyor, kurumsal bir şirkette şef aşçı olarak çalıştım.
Hı hı.
Birçok yerde çalıştım.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri yemek ilgi alanım aslında. Şu anda da YouTuber, influencer ve F B N olarak çalışıyorum.
Wow. Harika.
Ee, buna başladıktan sonra bu şekilde.
Anneden mi aldık eli? Nasıl? Kayınvalideden mi? Küçük yaşta mı evlendik?
Annem de eli çok lezzetliydi ama babaannemin eli daha lezzetli, daha güzel.
Hmm.
Onun el lezzeti bayağı bir var.
Demek ki babaanneden mi geliyor bu güzellik?
Aynen. Aynen.
Tamam, süper. Ee, çünkü el lezzeti olmadan gerçekten yemekleri yapamazsınız.
Aynen. Aynen. Aynı malzemeler nasıl birkaç kişiye verilip e, çok değişik yemekler alınıyor ama aynı malzeme o el lezzetiyle alakalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Kuyruk yağı bunda olması lazım değil mi?
Evet, kuyruk yağını koyacağız. Lezzetini veren o kebaba.
Tamam.
Etimiz de hazır.
Kuyruk yağını ilk etapta tencerenin içerisine aldık.
Aynen.
Ee, birazcık doğradık.
Mühürleyeceğiz.
Diğer malzemeleri mi doğrayacağız?
Ee, bu birazcık suyunu çeksin.
Hı hı.
Ee, yağını salsın. Sonra bunu ekleyeceğiz.
Tamam.
Elimi yıkasam sorun olmaz.
Tabii tabii, yok yok, sıkıntı yok. İstediğiniz gibi davranabilirsiniz. Bu tahtayı da biz buradan kaldıralım üstünde.
Ben onu alırım şimdi hemen.
Aynen kuyruk yağı kestik sebzeleri.
Etleri küçültecek mi acaba?
Eti küçültecek mi?
Etleri küçültecek misin yoksa?
Yok, et öyle kalacak. Sadece yağ içerisinde e, görünmesin diye.
Tamam. Hı hı.
Tamamdır Melahat'cığım, sana şunu vereyim. O tahtayı ben alayım tatlım, bıçağı da.
Olur.
Dün yetiştin mi çocuklara?
Aa, evet. <laughs> Kerem'i götürdüm.
Ha ha.
Kurtuluş Bey bekliyordu sağ olsun.
Oh iyi hiç.
Bıçak alabilir miyim?
Şurada şöyle vereyim, hiç elime almayayım.
Olur.
Evet. Biberleri şimdi minik minik doğrayacağız.
Evet. İçini çıkarayım.
Evet.
Hop.
Anlatın. Ee, hiç şey yapmayın.
Üç çocuk annesiyim.
Heh, kendinizden bahsedin.
Ee, üç çocuk annesiyim. Ayrıyeten yemek yapıp paylaşmayı çok seviyorum. Yemek yapmayı, yemeyi ve yedirmeyi çok seviyorum. <laughs> Bütün hanımlarda olduğu gibi. Ee, ev işleri ve ayrıyeten bir iyilik derneğinin te- temsilcisiyim.
Aa, çok güzel.
Orada gönüllü olarak çalışıyorum. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım ediliyor.
Maşallah.
Yaşlılarımız ziyaret ediliyor.
Harika.
Ee, mesela bu cumartesi günü otuz tane yetim çocuğu sinemaya götüreceğiz.
Allah razı olsun.
Ee, Af- Afganistan'da su kuyuları falan e, hazır yapılıyor.
Wow, süper.
Bu şekilde.
Çok takdir ettim şu an.
Evet. Yani boş zamanımız olmuyor.
Ee, böyle aslında, evet, böyle aslında olması gerekiyor.
Evet.
Yani e, hanımların üretmesi çok farklı e, yerlere dokunuyor.
Aktif olması gerekiyor. Aynen.
Mesela e, bir erkek bu kadar ince bence düşünemez.
Etimizi koyuyorum. Aynen.
Ama hanımlar gördüğünüz gibi her şeyin üstesinden geliyor. Hem yemek yapıyor, hem evi geçindiriyor, hem de gördüğünüz üzere çocuklara yardımı da unutmuyorlar.
Aynen öyle.
Oh, kuyruk yağından diyor bir kıkırdak geleydi diyor, iyiydi diyor Yüksel Eser. <laughs> Üstüne yumurtayı kırıp yerdik diyor.
Aynen, çok lezzetli oluyor. O kıkırdağı mesela içerisine soğan doğrayıp gözleme yapılır. E, kömbesi yapılır.
Beni de şu kuyruk yağı bir mest etti şu an, anlatamam.
<laughs> Seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz? <laughs> Öyle mi?
Kuyruk yağı asla. Ya ben normal bir yağ, bir yağ bile yiyemiyorum yani, böyle bir damla yağ bile.
Tereyağı kokarsa onu da yemez.
Öyle mi?
Aynen.
Ama kebaplara lezzetini veren e, kuyruk yağı olduğunu
Sevmez.
Yani eyvallah, orada bir şey demiyoruz hocam.
düşünüyorum. <laughs>
Kuyruk yağsız olmaz.
Aynen. E, boş bir tabak alayım, ben bu doğradıklarımı içine
Evet.
Buraya, ha, bunda şey vardı, et doğru.
koyayım. O etliydi.
Şöyle güzelce kavruldu.
Şunu en yüksek ayarda mı şu an?
Evet, en yüksek ay- ayarda.
Şöyle hemen bir harlansın. Hı hı. Teşekkür ederim.
Domateslerin soyulacak mı Ela?
Evet.
Hemen soyalım onları.
Tatlım versen bana, ver, gönder.
Teşekkür ederim.
Ha, ben sana yardım edeyim.
Öyle.
Şöyle soğanlarımızı hemen doğruyorum.
E, bazen kabukla yapılmıyor.
Efendim?
Bütün posası gidiyor diyor Yüksel Eser domates kabuklarının, bazen olmuyor, dişe geliyor.
Bazen aynen ve çok piştiği zaman o kabuğu dışa vuruyor. Hani eğer ki şöyle hafif sotelenen şey yapılan yemeklerde kabuğu alınması daha lezzetli.
Kalkıyor, aynen, kötü gözüküyor. Hı hı.
Mesela salatalarda sevmeyenler almak zorunda değil.
Evet, aynen öyle. Çocuklar kaç yaşında?
En büyük oğlum Yakup yirmi bir yaşında, okula gidiyor.
Hay maşallah.
Diğeri on dokuz.
Hmm.
En küçük on yedi.
Oh maşallah.
Hepsi büyümüş.
Üniversite, evet. Büyümüşler çok şükür.
Allah e, bahtlarını güzel yapsın inşallah Melahat Hanımcığım.
Amin amin inşallah cümlemizinkini.
E, amin. E, nasıl Malatya'da bir gün nasıl geçiyor mesela? Oranın hava şartları, koşulları ya da hanımlar arasında yaptığınız özel toplantılarınız, çünkü farklıdır diye düşünüyorum ortam.
Evet, aynen. Malatya'da günlerimiz olur.
Hı.
Ee, beraber toplanırız, aktiviteler. Ben gerçi oldu bitti hep e, yaş kaç olursa olsun kendini geliştirmeden yani şu anda bir kursa gidiyorum mesela.
Harikasın.
Ee, bu şekilde kursa gidiyorum, çekimlerimi yapıyorum, çocuklarım, İyilik Derneği bayağı yoğun oluyor.
Hı hı.
Zaten pek boş bir zamanım olmuyor. Bu şekilde. Yemeğe de çocukluğumdan beri çok meraklıyım, çok seviyorum. Hiç yapmadığım, denemediğim yemekleri yapıp denemeyi, ikram etmeyi.
Ne güzel, helal olsun.
İnsanların mesela yaptığım yemeği yediği zaman o yüzündeki ifade beni çok mutlu ediyor.
Üretiyoruz. Şey seviyorum bak, yaş kaç olursa olsun böyle kendini geliştireceksin gerçekten.
Evet.
Hani bazıları diyor ya yani benden geçti artık, ben bir köşeye çekileyim oturayım. Yok öyle bir dünya.
Evet.
Ne kadar çok kendini geliştirirsen, ne kadar çok öğrenirsen o kadar e, güzel yerlere geliyorsunuz.
Aynen.
Mesela Melahat Hanım'ın çocuklar büyümüş, hani istese hayatını yaşar, çekilir kenara.
Aynen, aynen.
Hani günde bir çeşit bir kap yemeğini koyar, tamam.
Aynen öyle.
Ama bakın üretiyor, ürettiği gibi de paylaşmayı da seviyor yani.
Aynen öyle. Öğrenmenin yaşı yok diye düşünüyorum. Hani
Hı hı.
Zaten boş kalmayınca da
tabii ki, tabii ki.
İlk canlı yayın mı?
mis.
Ee, Yemekteyiz yarışmasına katılmıştım.
Daha önce katıldınız mı?
Malatya'yı temsil etmiştim.
Hı.
Yine orada birinciliğim var. Ee, Malatya'nın yerel bir kanalında yine evime gelip yemek çekmişlerdi.
Oo.
O da haftaya salı günü inşallah <laughs> yayınlanacak.
Alışkınım diyor kameralara. Tamam. Hı hı.
Bu şekilde. Başka da zaten YouTube kanalım var.
Eşiniz destekçi mi bu konuda?
E, tabii ki her zaman arkamda.
Çok güzel.
Eşler olması olmaz.
Maşallah.
Evet.
İşte bak Nermin görüyor musun? Boş kalmazsa kadın, böyle işiyle meşgul olursa dün konuştuğumuz mevzulara kimse gitmiyor.
Aynen öyle.
Annem, anne mutlu olduğu zaman zaten o ev, o aile mutludur.
Vallahi.
Ama anne mutsuzsa şeyse o evin temeli zaten şey sağlam değildir.
Doğru. Tabii ki. Kesinlikle katılıyorum. Malatya yöresinin eşsiz lezzetleri efendim, ekranı yeni açan izleyicilerimiz için e, çok lezzetli bir kebap yapıyoruz. Geleli kebabını hazırlıyoruz bugün sizler için.
Evet.
Malatya'dan Melahat Hanım çıkıp bizim için geldi.
Evet.
Vallahi.
Yayın için geldi bugün ve yayında e, bugün canlı canlı bu güzellikleri sizlere sunacağız e, hepsini Allah nasip ederse.
Evet inşallah.
Evet.
Ben onu alayım mı?
Şunu döküp alayım, patlıcan doğrayacağım.
Peki düğünlerde olmazsa olmazınız nedir mesela?
Tamam.
Düğün olduğunda sofrada Neler olur Malatya yöresinde?
Alacağım.
Şimdiki düğünlerde pek şey değil.
Hı.
Hani kavurma pilav yapılıyor ama eski düğünlerde mesela e, lahana sarmamız olurdu.
Hı.
E, kuzu tandırlar yapılırdı ve Malatya'mıza özgü, gerçi Pötürgelilere özgü bir yağlı ekmeğimiz vardır.
Hı hı.
O yapılır.
Hı hı.
E, onlar ikram edilir. Yani Malatya yemekleri çok çeşitli ve coğrafi bölgesine göre değişiklik de gösteriyor tabii.
Hı hı.
E, bir peçete alayım mı?
Tabii her bölgenin kendine has,
Hı hı.
Alacağım ben.
özel, farklılık gösteren.
Tabii ki, tabii ki. Mesela benim bugün yapacağım kavur, e, kömbe Pötürge yöresine ait.
Hı hı. Hı hı.
E, Akçadağ yöresine ait değişik oluyor. Mesela Hekimhan'ın Polat köftesi. Bir içli köfte bile yöreye göre değişiyor.
Hı hı. Serpil'cim.
Alacağım şimdi elimden.
Teşekkür ederim.
Ver canım bana.
Evet.
E, yörelere göre değişiyor tamamen. Eldeki, evdeki, ailenin içine girinceye kadar bile o yemekler değişiyor aslında.
Bence koyalım mı?
Evet, e, kesinlikle katılıyorum. Her e, yörenin kendine has özel lezzetleri var.
Bunları ekliyorum. Soğanımı.
E, eti de kavurduktan sonra e, soğan ve biber.
Evet. Suyunu, suyunu çektikten sonra yok iri iri doğradım hani içerisinde görünsün.
Ama e, çok böyle minik minik doğramadınız onu. Heh.
Ee, çok fazla öyle kaybolmayacak zaten.
Aynen öyle. Uğraşmanıza gerek yok yani minik minik doğramayla.
Aynen aynen. Soğan, domates de zaten piştikçe o helmelenip dağılıyor. İçinde görünmüyor.
Hmm. Ama çok lezzetli olacak.
Bu da bu şekilde.
Kokusu
Şu an
Aynen.
ne güzel koktu değil mi?
görüntü güzel, gerçekten güzel.
Aynen. Ee, şey bunu içinde fırına vereceğim bir kap alayım. Ondan ver.
Evet.
Bakır falan bir şeyiniz yok. Var mı?
Var bakır tepsimiz.
Ee, o çok büyük ama buna Nermin.
Eğer varsa o tarz öyle
Ben.
Değil değil
mi?
Hı.
ya. O, o kadar Serpil.
Pişecek ama bak görürsün.
Pişer de hani sunum o şekilde sunacağız ya. Öyle olsun dedim.
Olur olur. Küçük ya.
Ya ben çıkarırım da.
Aha, çok büyük değil.
Bakayım. Aa evet çok güzel.
Bunlar pişince çok az olacağı için hani küçük olacağını, bunu büyük olacağını düşünün.
Ortada yaparız.
Tam tam sıkıntı değil, çıkardım zaten.
Şey olmaz. <laughs>
Şöyle güzelce harmanladık.
Evet.
Hepsini bir önden kavurduk ve ekstradan fırın yolculuğuna gidecek.
Evet. Tuz ve karabiber alayım. Şu.
Şuradan verelim hemen. Başta tuz, yanında da karabiberiniz.
Bu tuzunuz. Bu da karabiberiniz. İçinde kaşıkları var bakın öyle.
Teşekkürler. Bunu bunu bu şekilde lezzetlendirip tepsinin alt tabanına yayacağım.
Ee, bunun neresinde kullanacağız? Zeminde mi? Hı hı.
Ee, ondan sonra üzerine etimizi boşaltıp fırına vereceğiz. Lezzetler bir böyle hemhal olduktan sonra çıkarıp üzerine bol tereyağı coslatacağız.
Harika.
Mükemmel oluyor.
Aynen öyle.
Aslında bu yemek kebapçılarda yapılıyor. Mesela bu etler şişleniyor. Daha sonra tekrar doğranıp bu işlem yapılıyor. Bunlar da yine odun ateşinde közlenir. Ee, çok lezzetli.
Odun ateşinde zaten pişirildiğinde o lezzet bir tık daha açığa çıkıyor yani.
Aynen bambaşka oluyor. Aynen. Evet.
Biz tabii evdeki şartlar ve imkanlarla.
Aynen aynen. Bütün ev hanımlarımız yapabilsin.
Şey yapıyor musunuz? Ee, şimdi sizin orası daha müsaittir. Salçalar, domatesler böyle kazanda kaynıyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Kazanda en çok, kazan deyince şey aklıma geldi.
Bahçede.
Malatya'mızın bulguru zaten ünlü.
Hı hı.
Ee, sonbaharda yeri, imkanı olanlar kazanlarca böyle bulgurlar pişirilir, serilir, kurutulur ve değirmene gidilir.
Ne güzel değil mi?
Onlar kışlık hazırlanır.
Hı hı.
Ee, şimdilerde pek kalmadı ama köylerde falan yapılıyor.
Ee, yapılıp kışlık hazırlıkla yapılır ama şimdi marketlerde her şey hazır, kolay, elimizin altında.
Tabii tabii şimdi evet maalesef herkes rahata alışıyor.
Domates alayım mı ben?
Ama mesela yaparken tek başınıza yapmıyorsunuzdur.
Bir tık daha şey olsun.
Elti geliyordur, konu komşu geliyordur.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki komşularla.
Bunu ben bir alayım mı?
Malatya'mızın mesela kiraz yaprağı sarması ona şey, e, dedikodu köftesi denir.
<laughs>
Mesela komşular indirmiş, işte canlar sıkılmış, komşuyu çağırıp hem dedikodu yapıp hem onu sarmış deniliyor. <laughs>
Dedikoduda neler yapıyorsunuz? Onun bunun gelinini.
Yani öyle deniliyor köftenin adına.
Ne yapıyorsunuz dedikodu? Doğru söyle şimdi Melahat'cığım.
De, de.
Kimse yok aramızda.
<laughs> Dedikoduyla işimiz olmaz da hani şey tarzıyla öyle deniliyor.
<laughs> Dedikodu.
Hani ince ince sarılıyor ve çok zaman alıyor ya.
Ha.
Başka türlü vakit geçmez Nermin onunla.
Aynen.
Allah verme ya Rabbi.
Evet.
Ama gene de konuşturulur.
Ben olsam çekiştiririm. Ben Ayhan'ı çekiştiririm onun için. Ne, ne var ki? Başka türlü bitmez ki Nermin bu kadar.
Ne derdi sıkıntısı varsa ona göre yapılıyordur sohbeti.
Ha, paylaşıyorlar kadınlar.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Üstü kapalı olarak böyle diyelim biz. Burada e, çok uyumluymuşsunuz öyle diyorlar rejiden. <laughs> Üstünüzle beraber tencereniz.
Evet. Aynen. Şöyle sarımsağımı iri şekilde atıyorum içerisine, lezzetini versin diye.
Evet.
Bu şekilde. Domatesimi de ilave ediyorum.
Hmm, domates de girdi.
Evet.
Aman şu an efsane bir görsel şov.
Aynen.
Gerçekten hamdolsun Rabbimin verdiği nimetlere.
Canım.
Muhteşem bir güzellik.
Şöyle damak tadınıza göre tuzunu ekleyebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Tuzsuz sevenler az ekleyebilir. Ben şu anda bir tatlı kaşığı kadar ekledim.
Evet.
Kekiğimiz var mı?
Var.
Azıcık karabiber.
Ee, yok şu büyüklerde var galiba Nermin.
Şu, ben gördüm.
Kekik bu.
Kekik mi?
Hı hı.
Ha tamam, demek ki onu da koymuşuz.
Hı, bu da var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kekiğimi ilave ediyorum.
Hı hı.
Yeterli. Ve e, pul biber varsa eğer alayım.
Var tabii. Hemen vereyim.
Biberlerimiz acı değildi değil mi? Yeşiller.
Sanmıyorum yani.
Ha.
Yüksel Bey aldı ama bugün acı, acı almıştır kesin.
Böyle.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha alayım.
Evet, Malatyalılar acıyı sever.
<laughs>
<laughs>
Elazığlılar da seviyor vallahi kardeş. Bizde iki tane var.
Hem biber acı olurmuş hem de pul
Siz Elazığlı mısınız?
Yok.
biber acı olurmuş.
Evet, aynen.
Öyle diyor rejideki beyefendi.
Malatya'nın Malatya'nın havası sert, insanı mert olur. <laughs> Acıyı sever.
Oo, güzel.
<laughs> Mesela acılı ayranımız e, özellikle Pötürge yöresine ait.
Hı hı.
E, çok sevilir. Hani şimdilerde kafelerde bile ikram edilmeye başlandı yani.
Acılı ayran.
Bu birazcık daha böyle çekecek. Tepsiye koyup fırına vereceğiz.
Tamam.
Ee, şeye başka iki tarifimize geçelim mi?
Diğer tarife geçelim. Olur.
Bu burada birazcık suyunu. Bu oldu. E, aynen.
Vereceğiz.
Ben bunu kapatayım. Tutacaklarınız var mı?
Tamam.
Serpil Hanım, tutacak alayım mı? Şöyle şunu boşaltayım.
Şimdi onu direkt yemeğe mi koyacağız?
Aynen.
Of. Getiriyoruz hemen.
Hı hı.
Ben yardım edeyim.
Efendim şunu da.
Teşekkür ederim.
Ha, siz kaşıkla üstüne oturtun isterseniz Melahat Hanım.
Hı hı.
Şöyle hadi bismillah. Oy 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 oy.
Lezzet kokusu bile.
Of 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 of. Malatya Malatya bulunmaz eşin.
Şöyle teşekkür ederim.
Çok güzel oldu gerçekten. Kokusu, keşke kokuyu gönderebilsek ekran başına.
Aynen. Bu şekilde fırına gidecek.
Gödü gidiyor.
Geldi.
Evet. <laughs>
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Derecesini söyler misin?
Ee, iki yüz olabilir. Hemen pişsin.
Şimdi.
Bunu mu bekleyeceğiz? Başka bir şey yapalım.
Bu çok mu beklemek gerekiyor bunu?
Bir on dakika beklese iyi olur.
O zaman diğer tarife geçelim.
Soğukluğu geçsin oradan. Şimdi olmuş, evet.
Alayım mı Melahat'cığım ben bu arada?
Sana zahmet.
Hoppa.
Ee, soğanımız iyice kavruldu.
Tamam. Evet efendim, Malatya'nın eşsiz lezzetlerini tabii ki kıymetli Malatyalı hanımefendinin ellerinden hazırladık. Çok da güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Ee, neler yaptık kısaca bir anlatır mısınız?
Malatya yöremize ait sıkma köftemizi yaptım. Pestilli yumurtamızı yaptım. Tereyağında pestili yumuşatıp üzerine yumurtayı kırdım, hazırladım. Ve geleli kebabımız, Pötürge yöremize ait kavurmalı, çökelikli e, kömbemiz ve panik köfte deniliyor. Malatya kebabı deniliyor ve maş fasulyesinden hazırlanan semizotlu çorbamız var. Ve kendi tarifim olan lahana dolması turşu tarifim var.
Ve
Ve acı ayranımız var. Acı ayranımızı yine pirpirim, e, acı biber ve tuzla birlikte hazırladık. Bunun bir hafta demlenmesi gerekiyor. E, daha sonra evet, demlenip o şekilde ikram ediliyor.
ha, bu bir hafta demlenecek mi? Hmm. Harikasınız efendim.
E, bu şekilde.
Ee, bir de üstünüze bir İyilik Derneği'nin yeleğini giydiniz.
Evet. Evet.
Ee, İyilik Derneği ne yapar?
Gönüllü,
Neler yapar?
gönüllü temsilcisiyim. Orada çalışıyorum. E, yardıma ihtiyacı olanlara, yetimlere, öksüzlere ve Afrika'da e, su kuyuları e, eşiliyor ve süt keçileri ailelere dağıtılıyor.
Hı hı.
İhtiyacı olanlara yardım ediliyor. Su kuyularına e, yaptıkları zaman gönüllülerin isimleri o e, su kuyularının üzerine yazılıyor. Bu şekilde e, yardım ediliyor ve yaşlılar ziyaret ediliyor.
Ne güzel. Allah kabul etsin. Ee, İyilik Derneği'ne o zaman buradan kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet. Evet.
Ee, gerçekten muhteşemsiniz. İyilik yapan iyilik bulacak efendim, eminiz.
Teşekkür ederiz. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, dün bıçak seti hediye etmiştik. Kazanan kıymetli hanımefendi Sadriye, e, Sadriye Vatansever oldu. Sağlıklı güzel günlerde kullanın diyoruz efendim. E, bugünün de sonuna geldik. E, çok lezzetli e, tarifler hazırladık. Tabii ki son şifremiz var, tebessüme efendim. Son şifremiz şu an ekranda. Onu da not edip hemen Nermin'in Enfes Mutfağı'na gidiyorsunuz. Kek kalıbını kazanıyorsunuz. Bu arada e, teşekkür ediyoruz takipler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok da güzel takipler geldi az önce izleyicilerimiz.
Aynen. Hepsine teşekkür ediyorum.
E, güzel tarifler yapacak sizler için değil mi efendim?
Evet, evet. Tabii ki aynen devam.
Ee, Ee, devam edelim, biraz daha var mı? Şöyle, o bu muhteşem bir şey oldu gerçekten.
Yumuşacık olmuş, aynen.
Ee, özellikle şunun ben hamurunu şöyle iç dokusunu böyle bir paylaşayım, izleyicilerim de merak ediyor.
Ortadaki dilimi alın isterseniz daha rahat çıkar.
Ortadaki dilimi alayım da çok sıcak.
Öyle mi?
<laughs> Öyle.
<laughs> Dumanı üzerinde.
Evet. Şöyle bakın.
Evet.
Of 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 of.
Pamuk gibi ağızda dağılan bol kavurmasıyla ve peyniriyle mükemmel.
Bakar mısınız? Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Ee, burada etimiz var. Etimizi şöyle bir bakalım nasıl pişmiş. Lokum gibi bak.
Geleli kebabımız.
Bak bak bak. Hop. Vallahi efsane. Ee, Malatya'nın eşsiz lezzetleri dedik. Gerçekten de öyle oldu ama ben yine turşuyu da çok merak ediyorum.
Evet.
Ee, dedi ki e, kıymetli hanımefendi yarın daha güzel rengi oturacak.
Evet. O mor lahana rengini verecek, e, görüntüsü mükemmel oluyor. Tadı lezzetli keza aynı şekilde.
Vallahi muhteşem.
Salatayla turşu arası bir tarif oluyor.
Salatayla turşu arası.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık. Çok memnun olduk seni tanıdığımıza.
Ee, ben de memnun oldum. Özellikle ekibinize ve size güler yüzünüzden dolayı teşekkür ederim.
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Ee, çok sağ olun.
E, efendim bugün de sonuna geldik. E, mübarek Cuma efendim, dualarda buluştuğumuzu umut ediyorum. Benim dualarımdasınız her zaman. Güzel, keyifli bir hafta sonu diliyoruz. Hafta sonu biz e, Alanya'da olacağız efendim, Avokado Festivali'nde. Bizi storylerden takip etmeyi unutmayın. Çok keyifli, harika bir program yine içerisinde dahil olmuş olacağız. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. En güzel Rabbime emanetsiniz. Pazartesi saatler on üç sıfır sıfırda biz burada sizleri bekliyor olacağız. Hoşça kalın.